Duyarsan, duyarsan rahmeti Rahman'a yürüdüğümü, karaları çıkarıp beyazlara büründüğümü, 2 metrekarelik bir çukura gömüldüğümü görürsen, görürsen iki avuçta sevginden at toprağıma. Yürekte yanan ateş sonunda yaktı başımı. Boğazıma dizdi ekmeğimi, zehir etti, zehir etti aşımı. Yazlar baharlar geldi geçti, bilemedim kışımı. Bir bade vermedin. Bari, bari yetiş, bir tas su dök toprağıma. Senden yana hiç gülmedi, gülmez de, gülmez de yüzüm. Her aklıma geldiğinde içime çöktü hep hüzün. Vasiyetim olsun sana, vasiyetim olsun sana, ilkbaharda ya da güzün. Yolun düşerse uğra da bir küçük fidan dik toprağıma. Ne ellerimi tuttun, ne bir kere saçımı okşadın. Çattın kaşlarını da yüzüme bile bakmadın. Onlarca mektubuma bir cevap yazmadın. Yanlışlıkla gelirsen küçücük, küçücük bir not göm toprağıma. Bugünden, düğünde, bayramda 5 dakikada olsa geliver. Hissederim, hissederim ayak ucumda bana doğru dönüver. Başka hiçbir şey istemem. O sevdiğimi getir yeter. Bir de gül. Gül olmasa da birkaç papatya ek toprağıma. Yalandan da olsa geldiğini bilmek bana yeterdi. Yüzüme şöyle bir baksan tüm dertlerim biterdi. Sabırla beklediğim, çektiğim her çileye değerdi. Ağlamanı beklemiyorum senden. Şöyle bir, şöyle bir dokunsan yeter toprağıma. Kimselere sorma niçin ve neden diye. Anlarsın, anlarsın yazdıklarımı okursan birkaç saniye. Üç ihlas ile bir Fatiha senden en güzel hediye. Bir hayır dua et. Bir de o saçından birkaç tel kat toprağıma. Bir de saçından birkaç tel kat toprağıma.